Canımsın.
İyisin öyle. Hayır olasın. Evet arkadaşlar, komşularım.
Yaşa kumbaro! Yaşa!
Komşularım, hoş geldiniz. Uzun yoldan gelenler vardır bizi kırmayarak, denizleri, dağları aşarak. Çünkü onlar Kıbrıs'ın güzel insanları. Şivelerini unutmamak için, geleneklerini yaşatmak için bizlere geldiler. Hoş geldiler, sefa geldiler, sefalar getirdiler. Arnelalardan, Monomadilerden, Oftolardan engel yok. Kıbrıskonuşmaları.com, orijinal Kıbrıs konuşmaları. Şivelerimizi yaşatmak için çocuklarımıza, çocuklarımız aracılığıyla çocuktan çocuğa yaşatmak için Buraş'tan al oraya gel, Ofto'dan en teke taklak gideceğim. Bunlar hep bizim atalarımızın konuşmaları. Bunları yaşatmak bizim görevlerimiz. Bunları yaşatmak biz Kıbrıslılar olarak bizim görevlerimiz. Ülkemizin kültürünü izah etmek bizim görevimiz. Çocuklarımıza izah etmek bizim görevimiz. Evet, yaşamak için ve yaşatmak için. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şeref getirdiniz. Her yıl olduğu gibi 3 yıldan beridir yemek yapıyoruz. İlginize ve alakanıza çok teşekkür ediyorum. Bu ülkenin ekmeğini yiyen her insana, kendini Kıbrıslı sanan her insana hoş geldiniz diyorum. Bizim ülkemize hoş geldiniz diyoruz. Çünkü biz Kıbrıslılar merhametli insanlarız. Kültürümüzü yaşatmak istiyoruz. Ülkemizi tanıtmak istiyoruz. Ayrım gayrım yok. Hepsimiz bir aileyiz. Daima ben söylüyorum Kıbrıs Konuşmaları sayfasında. Hepimiz bir aileyiz. Dini, dili, ırkı yok. Hepimiz bir aileyiz. Bunlara daima dikkat edelim. Çünkü bizim gibi güzel insanlara bunlar yakışır. Bizler örnek insanlarız. Bunlar kültürümüz bize misafirperverliği izah ediyor. İnsanı ve insanlığı izah ediyor. Dinimizi de izah ediyor. Hepimiz biriz. Evet arkadaşlar. Aynı gemide yüzüyoruz. Hepimiz biriz. İnsanları sevelim, insanlığı sevelim. Daima söylüyorum grubumda bunu. Sizin gibi güzel insanlar olduk sonra Kıbrıskonuşmaları.com daha ileriye gidecek. Daha çok yemekleri olacak. Kültürel yapılar olacak. Çünkü yurt dışında insanlarımıza her şeyi izah ediyor bizim grubumuz.
Evet, kültürümüzü yaşatmak zorundayız. Niçin yaşatmak zorundayız? İnterneti açtığım zaman benim ülkemin bayrağını komşu bir ülkede açtıklarında ambulansın bayrağı dememesi için, benzin istasyonlarında kullanılır dememesi için internetlerde görüyorum ve bir Kıbrıslı Türk olarak üzülüyorum. Bu yüzden dolayı Orijinal Kıbrıs Konuşmaları sayfasına sahip çıkacağız. Eski konuşmalarımız devam edecek. Çünkü çocuklarımıza alıştıracak bunları. Niçin? Dedelerimiz öyle konuşurdu. Her ülkenin hakkıdır kültürünü yaşatmak. Her ülkenin hakkıdır kültürünü, geleneğini, memleketini ve bayrağını tanıtmak her ülkenin hakkıdır. Bu yüzden dolayı sizlere söylüyorum bunları. Benim bayrağım benzin istasyonlarının bayrağı değildir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağıdır. Ve bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti genci olarak bundan çok üzüldüm.
Bravo Fehmi Bey. Arkadaşım. Türk yuvasına bakayım sana. Türk yuvası.
Bunlardan çok üzüldüm. İnterneti açtım, baktım spiker gidiyor, üç tane üniversite öğrencisine soruyor bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını. Ve bunların altında alem yapıyorlar. Diyor ki, alemi aslında bizimkiler yapar. Çünkü izah etmedi, tanıtmadı. Bayrağımızı tanıtmadılar. Bundan dolayı bir Kıbrıslı Türk olarak bunlar ağrıma gider. Spiker uzatıyor telefon, hoparlörü, soruyor: "Kıbrıs nerede?" Afrika kıtasında. Evet, doğru mu arkadaşlar? Afrika kıtasında mıyız? Biz Akdeniz'de miyiz? Evet arkadaşlar, bu yüzden dolayı bunları görmemek için bananecilikten çıkarak ülkemizi tanıtmak zorundayız. Ülkemizi tanıtmak zorundayız. Bir güzel aile olduk. Sizlerle ben gurur duyuyorum. Çok güzel bir aile olduk. 11.000 üyesi var bu grubumuzun. Ve çocuklarımıza izah edeceğiz daima. Ne, her sorduğuna cevap vermek zorundayız. Bir kahvenin fincanının niçin devrildiğini tabağına, bunu izah etmek zorundayız. Çünkü kahve bizim kültürümüz, bizim geleneğimiz, Kıbrıslıların geleneği kahve. Sizlerle gurur duyuyorum. Beni evladınız gibi bağrınıza bastınız. Ben de sizleri bastım. Ben boşuna yayınlamam Orijinal Kıbrıs Konuşmalarında. Hepimiz bir aileyiz. Tabii ki aileyiz.
Tabii ki aileyiz. Hepimiz bir aileyiz. Kıbrıs'ın içinde hepimiz bir bütünüz. Bu yüzden dolayı herkese çok teşekkür ederim ilginizden dolayı. 11-12 bin üyemiz vardır bu grubumuzda. Burçin Hanım da üyemizdir. Şarkı da söyleyecek bize artık grubumuzda. Dildirgadan gece geçtim, suyundan içtim söyleyecek. Öyle mi? Kıbrıs şarkı, memleketimizin şarkısı. Dildirgadan gece geçtim, suyundan içtim. Badeli gözlü bir yar gördüm, kendimden geçtim. Dildirgadan gece geçtim, suyundan içtim. Badeli gözlü bir yar gördüm, kendimden geçtim.